Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için güzel bir temel kavramlar sorusu seçtim. Sayılar sorusu da diyebilirsiniz, basamak kavramı sorusu da diyebilirsiniz. Hiç önemli değil arkadaşlar. İsmi çok da önemli değil. Güzel bir soru, hoş bir soru. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Öncelikle basamaklara nasıl ayırıyoruz ondan bahsedeceğim. Aslında çok fazla da bir kazanım kullanmayacağım bu sorunun çözümünde. Sadece arkadaşlar AB iki basamaklı sayısını basamaklarına nasıl ayırıyoruz ondan bahsedeceğim. AB iki basamaklı sayısını 10A artı B şeklinde arkadaşlar basamaklarına ayırıyoruz. Sadece bu soruyu çözmemiz için bunu bilmemiz yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. İki basamaklı bir A sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek B sayısı elde ediliyor. Buna göre mutlak değer içerisinde A bölü B eksi 4 ifadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bir mutlak değerin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Yani bu sayıyı ben sıfıra ne kadar yakın bulursam sayı en küçük değerini orada alacaktır. Şöyle yapalım o zaman. A sayısı AB iki basamaklı sayısı olsun ve B sayısı da o zaman rakamların yerini değiştirince BA iki basamaklı sayısı olacaktır diyebiliriz. Şimdi AB'yi BA'ya bölersem arkadaşlar ve eksi 4 dedik şöyle. Bu sayının en küçük olmasını istiyorum. Dediğim gibi mutlak değer en küçük 0 alabilir. Yani bu sayının 0'a olabildiğince yakın olması gerekir. Bu sayı 0'a olabildiğince yakın olacaksa AB bölü BA oranı da arkadaşlar 4 olmalıdır. AB bölü BA eşittir 4 olursa arkadaşlar soru biter. Şimdi şöyle içler dışlar çarpımı yaparsak AB iki basamaklı sayısı 4 çarpı BA iki basamaklı sayısına eşit olur. AB iki basamaklı sayısını çözümlersem 10A artı B eşittir. BA iki basamaklı sayısını çözümlediğiniz zaman da arkadaşlar 10B artı A elde edersiniz. 4'ü içeri dağıttığım zaman ise 40B artı arkadaşlar 4A elde etmiş oldum. Şimdi A'ları bir tarafa B'leri bir tarafa topluyorum. 4A'yı sol tarafa atınca 6A geldi. B'yi sağ tarafa atınca 39B geldi arkadaşlar. Şöyle bir sadeleştirelim. 3'e böldüm 2A oldu. 3'e böldüm arkadaşlar 13B olmuş oldu. Şimdi bu iki sayı birbirine eşit gelemez arkadaşlar. A ve B rakam olduğu için isterseniz deneyebilirsiniz. Mesela şöyle düşünün. A gördüğünüz yere 6 yazarsanız 6 kere 2 12 yapar. O zaman B gördüğüm yere 1 yazsam bile 13 yapacaktır. Yani bu iki sayı birbirine eşit gelmeyecek arkadaşlar. Yani A dediğim 2'nin katı, B de 13'ün katı olmak zorunda. Çünkü 2 ile 13 arasında asal olduğu için. O zaman şöyle yapacağım. Ben bu sayının 4'e çok yakın bir sayı olmasını istiyorum ki 4'ten çıkardığım zaman ya da bu sayıdan 4'ü çıkardığım zaman sayı küçük bir sayı olmuş olsun. O zaman arkadaşlar 2A eşittir 13B'yi birbirine olabildiğince yakın seçeceğim. Yani ben burada A'yı 6 seçersem ve B'yi 1 seçersem o zaman AB iki basamaklı sayım 61 olacaktır. O zaman şöyle yapalım. 61 bölü 16 eksi 4'ü bulacağım arkadaşlar mutlak değer içerisinde. Ya da 7'ye 1 olabilir. Bakın 7 kere 2 14. 13'te 1'i çarptım 13 olmuş oldu. Birbirine olabildiğince yakın geldi. Ve bu sayım arkadaşlar şöyle de olabilir. Hemen şöyle yazıyorum. Arkadaşlar A'ya 7 B'ye 1 demiştik. 71 bölü 17 de gelebilir.
Bundan sonra vereceğiniz herhangi bir değerde arkadaşlar sayı birbirinden uzaklaşacaktır. Mesela diyelim ki buraya 8 versem 8 kere 2 16 yapar. Yine buraya 1 versem sayı birbirinden uzaklaşacaktır. O yüzden deneyeceğim iki sayı var sadece. Biri 6'ya 1, biri de 7'ye 1. Hemen burayı düzenliyorum o zaman arkadaşlar. 16 çarpı 4'ten 64 geldi. Yani mutlak değer içerisinde eksi 3 bölü 16'dan 3 bölü 16 olabilir sayım. Burayı da düzenliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle geldi bakın. 17 ile 4'ü çarparsam ne gelecektir oradan? 68 gelir arkadaşlar. 71'den 68 çıkarırsam da 3 bölü 17 gelir. Buradan da 3 bölü 17 gelmiş oldu. Şimdi 3 bölü 16 3 bölü 17'den daha büyük bir sayı arkadaşlar. En küçüğünü sormuştu. En küçük de o zaman 3 bölü 17 olacaktır diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.